Tam kırk gün, kırk gece. Bu son ezandı burada dinlediğin Elif'im. Düşmanın toprağında yattığın son gün. Şimdi yas da bitti. Sürgünün de. Bu intikam da bitecek. Koca bir ömrün öcünü bugün alacağım. Bugün son gün. Son. Yanına geleceğim Elif'im. Bir gün daha yalnız uyuyacaksın, sonra bitecek. Bugün Şadoğlu birbirini kırıp geçirecek. Ya onlar oğulları Miran'ı vuracak ya da Miran onları. Ölen ölecek. Sonra sağ kalanla ben konuşacağım. Öyle bir konuşacağım ki kalan yaşadığına kahredecek. Herkes öğrenecek Azize Aslan Bey kimmiş, neymiş. Ondan sonra yaşatmayacaklar beni. Ama ben de bunu istiyorum zaten. Artık bitsin istiyorum. Artık bu canımın ateşi sönsün istiyorum. Elif'imi al. Anasının koynuna yatır. Burayı da örtme. Bırak açık kalsın. Şadoğulları buraya başkasını gömecek.
Nasıl istersen hanımım.
Bütün muhteşem hikayeler iki şekilde başlar. Ya bir insan yolculuğa çıkar ya da şehre bir yabancı gelir. Ben hem bu şehrin yabancısı hem de bu intikam hikayesinin yeni yolcusu Sultan Aslan Bey'in öldü sanılan tek oğlu Aslan, Aslan Bey. İnsanın kalabalığı yoksa düşünecek çok zaman oluyor. Ben kendi yalnızlığımda yıllarca düşündüm. Ailemden mahrum bırakılmamı, bana bunu yapanı, benden çocukluğumu çalanı, hepsini uzun uzun düşündüm. Haksızlığa uğrayan adalet arar. Benim hikayem de işte böyle başladı. Derdim ne intikam almak, ne hesaplaşmak. Hak ettiğim adaleti almaya, hak edenle de paylaşmaya geldim. Ben kendi hikayemi anlattığımda herkes payına düşeni alacak. İşte bütün yapacağım bu. Hakkı olana adaleti getireceğim. Haksızlık edene de çileyi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.